Sizi neden çekiyoruz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Ay teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs>
Teşekkürler.
T E M P T E D tempted. I was tempted.
Sizi neden çekiyoruz biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Ah ben sana kurban olurum. Senden güzeli mi var bu taraflarda? Hiç görmedim. Çok tatlısın güzelim ya.
Sizi neden çekiyoruz biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
I was tempted. M B tempted.
Sizi neden çekiyoruz biliyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederiz.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Hayır.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hayır.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Çok teşekkür ederim. Neden?
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkürler. Neden?
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Gerçekten mi?
Teşekkürler, sağ olun. Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederim. Bu yorgun halimle beni kaydettiğiniz için.
Çok sağ olun. Sizi neden çekiyoruz biliyor musunuz?
Bir fikrim yok.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Hayır. Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederim.
Neden? Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederim. Hayır.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sizi neden çekiyoruz biliyor musunuz?
Yok, tam bilmiyorum.
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Öyle mi? Tamam.
Biliyorum, yakışıklı olduğum için değil mi?
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Neden?
Çünkü gördüğümüz bütün güzellikleri kayıt altına almak istedik.
Teşekkür ederim.
And for a little while I was certain that I will be the one to change you and you will be mine. You will be.